Merhaba, Bilimi Deneyliyorum kanalına hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizin adı Küçük Kaşifler İş Başında. Gerekli malzemelerimiz bir adet büyüteç, kalem ve not defteri. Canlılar çeşitli organizmaları kapsayan geniş bir kategoridir ve hayvanlar, bitkiler, mantarlar, mikroorganizmalar gibi farklı türlerden oluşur. Bunlar yaşamak için beslenme, büyüme, çoğalma ve tepki verme gibi temel özelliklere sahiptir. Sizlerin de çevrenizdeki varlıkları incelemeniz için öğretmeniniz eşliğinde açık bir alana çıkmanızı istiyoruz. Elinizdeki büyütecinizin yardımıyla ve not defteriniz ve kaleminizle çevrenizde gördüğünüz bütün varlıkları tek tek inceleyebilir, gördüğünüz farklılıkları not defterinize not edebilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlarınızla sınıfta tartışabilirsiniz. Doğal kaynakları nasıl kullanmalıyız? Atık ve kirliliğe neden olan şeyler nelerdir? Bunlar hakkındaki yorumlarınızı bekliyoruz.